Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bu haftaya başlarken global piyasalarda karışık bir seyir var. Asya piyasalarına baktığımızda Çin piyasası yeni yıl tatilini ardından tekrar açıldı. Orada bir pozitif seyir var %1'in yukarısında. Tabii ki 10 gündür kapalı olmasının etkisi var burada. Onun dışına baktığımızda genel olarak hafif satıcılı bir seyir var tüm piyasalarda. ABD vadelileri ise geçtiğimiz cuma kapanışlarına yakın seviyelerde seyrediyor. Bu haftanın önemli verisi ABD'de çarşamba günü yayınlanacak enflasyon verisi. Aylık olarak Ocak ayı için %0.4 bir beklenti var. Bu da yıllık enflasyonu %7.3'e yükseltecek. Şimdi Cuma günü ne oldu? Cuma günü biliyorsunuz geçen hafta en son tarım dışı istihdam verisi geldi ve beklenenden çok daha iyi geldi. Çarşamba günü özel sektör istihdam verisi geldiğinde eksi veriler var gelmişti. O yüzden acaba Cuma günü zayıf bir veri gelir mi diye bekliyordu piyasalar. Aksine beklenenden çok daha iyi ve daha önceki aylarda yapılmış revizyonlar, yukarı doğru revizyonlar oldu. Yani bu ABD'deki istihdamın oldukça kuvvetli şekilde devam ettiğini ve reel maaşlarında artış hızının gayet pozitif bir trend olduğunu gösterdi. Ondan sonra baktığımızda ABD 10 yıllıklarının %1.9'un üzerine yükseldiğini gördük. Hep yakından takip ettiğimiz bir veri bu ABD faiz verisi. Çünkü dünyadaki global merkez bankalarının faiz artırışlarının ilk sinyali biliyorsunuz geçen sene Temmuz-Ağustos ayı ile birlikte Fed'le başladı. Diğer büyük merkez bankalarının ise herhangi bir mesajı yoktu. Geçen haftaki en büyük değişikliklerden bir tanesi de tabii ki Avrupa Merkez Bankası'nın 2022'de bir faiz arttırımının yapılabilecek olmasının piyasaları fiyatlamaya başlaması. Biliyorsunuz orada da bir Merkez Bankası'nın Perşembe günü toplantısı vardı. Orada Başkan Lagarde'ın söylemediği bir cümle piyasa tarafından şahin olarak algılandı. Yani artık bu sene imkansız olduğu cümlesini sarf etmediği için piyasalar 2022'de Avrupa Merkez Bankası'nın da faizleri arttıracağını fiyatlamaya başladı. Yani sene eksi 0.5'lerden sıfır seviyesine. Biliyorsunuz Avrupa Merkez Bankası 2014 yılından beri politika faizini sıfırın altında tutuyor. Ve bununla birlikte son 7 senede bir iki kısa dönem dışında Avrupa ülkelerinin çıkardıkları devlet tahvillerinin faizleri hep negatif seyretti. ABD Alman 10 yıllıklarına baktığımızda çok uzun süre %0, eksi 0.5, 0.6'larda seyretti. O da geçen hafta ilk defa artıya geçti. 2019'da da kısa bir süre geçmişti ama yine tekrar bir artıya geçti. Tabii çok şaşırtıcı değil. Çok bütün dünyada ciddi bir enflasyon problemi var. Merkez bankalarının bunlarla ilgili mücadelesinde bildikleri ilk olan adım işte faizleri biraz sıkılaştırma konusu. O yüzden piyasaları etkileyen en büyük olay ve bunlar gerçekten tektonik büyüklükte olaylar. Çünkü Cuma günü itibarıyla son bir haftada getirisi negatif olan 1.5 trilyon dolarlık bono getirisi pozitif alana geçti. Yani orada yavaş yavaş farklı bona fonlarına girişler de oluyor. Bunun etkisi tabii ki yükselen faizlerin etkisi genel olarak hisse senedi piyasaları için çok olumlu değil. Ama tekrar hatırlamakta fayda var. Baktığımız dönemde 6 ay içinde bu faiz görünümü çok hızlı bir şekilde ve çok dramatik bir şekilde değişti. Hem ABD için hem işte şimdi Avrupa Merkez Bankası için bunu değiştirecek, tersine tekrar döndürecek şey de nedir? İşte global ekonomik büyümenin ya da düzelmenin yavaşlıyor olunması. Çünkü herkes var olan enflasyon probleminin biraz arz problemli bir tarafı olduğunu biliyor. Bu sadece faiz artırımlarıyla engellenebilecek bir şey de değil. Ama bu tabii ki yani faizlerin piyasalarda yükselmesinin önünde bir engel olmuyor. Bu yükselişte genel olarak hisse senedi piyasalarına yeni girişlerin iştahını ve kesiyor, önünü kapatıyor diyebiliriz. Bizde ise baktığımızda piyasa zayıf bir seyir da devam ediyor. Dördüncü çeyrek bilançoları gayet pozitif şekilde gelmeye başladı. Çok karışık bir Kasım Aralık geçirmemize rağmen bilançolar gayet pozitif. Bu hafta daha da çok özellikle sanayi şirketi bilançosu göreceğiz ama özellikle iyi gelen banka bilançolarının bile çok yardımcı olmadığını görüyoruz hisse senedi fiyatlarına. Yani birincisi hep diyorum yabancı yatırımcı neredeyse yok denecek kadar az ve bir süredir devam eden rally'nin önünün açık olabilmesi için, yani beklediğimiz 2080-2100 seviyelerine geçebilmesi için tabii ki burada yabancı yatırımcının da bir katılımının olması gerekiyor. Sadece yerli yatırımcılarla bir yere kadar perform edebiliyor bizim piyasamızda. Şimdi baktığımızda bizdeki iki tane önemli sorun var. Hatırlayacaksınız geçen hafta <clears throat> dış ticaret verisi 10 milyar dolar geldi ve orada artık bir kral çıplak durumu ortaya çıktı. Burada nedir? Bir süredir devam eden bu enerji fiyatlarındaki artışın bize de yansımasını gayet net ve açık bir şekilde gördük. Bu bizim kendimizi koruyabileceğimiz bir şey değil. Tüketimimizin %95'ini ithal ediyoruz zaten hem doğalgazla hem de petrolde. Şimdi doğalgazda şöyle bir resim var. Doğalgaz daha az şeffaf bir piyasa bizim için. Çünkü bir kısmı doğu boru hatlarıyla, bir kısmı ise uzun vadeli LNG kontratlarıyla Cezayir'den ve Nijerya'dan aldığımız gibi ve bir kısmı da spot LNG piyasasından aldığımız doğalgazdan oluşuyor. Şimdi 2015-2020 arasına baktığımız zaman kabaca şöyle bir şey diyebiliriz. Biz senede 50 milyar metreküp doğalgaz tüketiyoruz. Dediğim gibi 2015-2020 verilerine baktığımız zaman en düşük 2019'daki ekonominin yavaşladığı senede 45 milyar metreküp tüketmişiz. En yüksekte 55 milyar metreküp tüketmişiz. Şimdi tabii ki bu tüketimin en yüksek olduğu aylar Ocak, Şubat, Mart ve Aralık. Yani kabaca 5,5-6 milyar metreküp tüketiyoruz. Sonra Nisan'dan itibaren bu ciddi şekilde düşüyor. İşte yaz aylarında tabii ki konutların ısınma ihtiyaçları azaldığı için neredeyse yarı yarıya düştüğünü söyleyebiliriz. Tabii bunda şeyin etkisi de var. Belli senelerde elektriği de doğalgazla üretim yapan santrallerden değil de başka santrallerden yaptığımızda daha az ithal etmek zorunda kalıyoruz. Ama kabaca 50 milyar metreküp bizim bir ithalatımız açıkçası var. Bunu çok fazla bu kompozisyonu ciddi şekilde değiştirmek mümkün olmuyor. Çünkü yenilenebilir kaynaklardan elde ettiğimiz enerji daha henüz o kadar yeterli seviyede değil. Bir de orada da kontrol edemediğimiz şeyler var. Yeteri kadar yağış olmadığı zaman hidrosantrallerden yeteri kadar doğalgaz gelmiyor. Ama burada demeye çalıştığım son bir senede doğalgaz fiyatlarında, spot fiyatlarda ciddi bir artış var. Ve Türkiye'de bundan 2015 ile 2020 arasında tabii ki şöyle bir strateji uygulamış. Uygulanan stratejide dünyadaki özellikle ABD'de elde edilen kaya gazının bollaşmasıyla birlikte spot LNG inanılmaz ucuzmuş. Ve biz de spot'tan aldığımız payı %5'lerden %15-16'lara kadar çıkarmışız. Yani 5-6 sene bu ucuz doğalgazdan piyasadaki faydalanmışız. 2021'de biten bir boru hattının sözleşmeleri yenilenmemiş. Çünkü hakikaten o an piyasada gözüken spot'tan almanın daha faydalı olduğuymuş. Ama tabii ki şimdi bir anda piyasa koşulları değişince biz bu çok pahalı doğalgazı da almak zorunda kalmaya devam ediyoruz. Yani Ocak'ta böyle geçti, Şubat, Mart'ta böyle devam edecek. Bu sene çok kolay değiştirilebilecek bir şey değil. Hani bu arada LNG'yi bulabilip alabilmek de bir olay. Çünkü tüm dünyada inanılmaz bir talep var. Ama bu ne demek? Bizim dış ticaret açığımızın önümüzdeki 2-3 ay daha çok yüksek seyredeceğinin kaçınılmaz olduğu demek. Bu LNG tarafı, yani pardon doğalgaz tarafı. Bu kaçınılmaz. En az Ocak ayında gördüğümüz enerji faturası rakamlarını göreceğiz. Bir de tabii ki daha işin petrol tarafı var. Petrol de aslında baktığınızda şimdi hep kısa vadeli şeyi hatırlıyoruz ama petrol en son 2014 yılında 90 dolarlar seviyesinde olmuş. Ve biz o zaman 92 dolar falan ödemişiz senelik Brent petrole. Ondan sonra petrol devamlı ucuzlamış açıkçası. Ve bizim 2015-2021 arasında baktığımızda o toplam 6 senedeki ortalamamız 57 dolar. Yani gayet avantajlı bir dönemden geçmişiz aslında. Ve şimdi böyle buna da baktığım zaman geçen senenin ortalaması 72 dolar. Bu senede işte biz 87 kullanıyorduk ama 90 üzerinde gidiyor. Orada da bir mucize olmazsa orada da yüksek bir faturayla karşı karşıya kalmaya devam ediyor olacağız. Yani birincisi bizim iç piyasada tükettiğimiz pompa fiyatlarına da bir yansıması olması gerekecek. Toplam dışarıya ödediğimiz dövizin miktarı da artıyor olacak. Ve bunun enflasyona etkisi var. Yani bizim enerji faturasının bizim ekonomimizde yarattığı etkiler bir cari açık o kadar kolay ve kısa pat diye düzelmeyecek açıkçası. O ortaya çıktı.
Bu fiyatlar düşmediği sürece çok çabuk da düşecek gibi gözükmüyor. İkincisi kur, sonuçta geçen sene <clears throat> ortalamaları belli. Bu sene geldik, şu anda stabil gözükse bile fiyatlar daha yüksek olmaya devam edecek. Bu da iç piyasadaki birçok üretim faktörünü etkiliyor olan bir faktör açıkçası. Yani enerji fiyatlarının bu ve ithalatının yüksek kalıyor olması bizim açımızdan bir sıkıntı. 2022'nin konusu ve teması bu olacak. Birbirini besleyen temalar bunlar. Yani yüksek enerji fiyatı, daha fazla dövize ihtiyacınız var. Fiyatlar yüksek, içerideki enflasyonu baskılamaya devam edecek. Ve kontrol çok da kontrolümüzde olan bir şey değil açıkçası. Yani ne hükümet ne gibi bir adım atarsa atsın burada yapabilecek bir şey yok. Sonuçta yurt dışında belirlenen fiyatlar var, onlarla almak zorundayız. Onu da iç piyasaya ne kadar sübvansiyeli ya da sübvansiyesiz dağıtıp dağıtmayacağı konusunda en son karar orada olabilir ama genel döviz faturasını, dolar faturasını, enerji faturasını düşürebilecek bir adım değil bunlar maalesef. Tüketim 2019'a benzer şekilde yavaşlamadığı sürece. Tabii ki böyle bir makro resimdeki bu belirsizlik bence genel olarak piyasaya işte dediğim gibi yabancı ilgisini de azaltan faktörlerden bir tanesi. Yani bu bizim risk faktörlerimizden bir tanesi enerji. 2022'nin teması o. İkincisi de enflasyon. Enflasyon ne kadar süre, ne kadar yükseklikte kalacak? İşte bunların ikinci etkileri tekrar zamlar. İşte insanlar çünkü Haziran ayına geldiğiniz zaman hep %50'lerde devam ediyor oluyorsa herkes yine tekrar bir düzeltme isteyecek gelirlerde. Bu şirketlerin üretim maliyetlerine farklı şekilde yansıyor olacak. Dediğim gibi bu açıdan 2022 zor bir sene olarak gözüküyor bizim açımızdan. Enerji faturası en büyük konu. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.
Herkese günaydın. Hem küresel piyasalarda hem içeride zayıf seyir devam ediyor. Bugün için endeksin güne yatay hafif negatif hatta belki başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından 1935 seviyesinde tutunması durumunda ki burası önemli bir nokta, önemli bir destek. Kabaca Aralık ayından bu yana gelen bir trendin desteği. Burada tutunması durumunda yeniden bir hareketlenme görme ihtimalimiz olabilir. 1960 ve 1975 50 günlük ortalamaya doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz olabilir. Önemli olan burada tutunması, 1975 seviyesinin üzerinde yeniden 2000'lere hedefleyebiliriz. Geri çekilmelerde ise 1935 seviyesinin kırılması durumunda 1915 ve 1900 seviyesini takip ediyor olacağız destek noktası olarak.
Genel anlamda baktığımızda Ereğli'de bir tutunma isteği var. Özellikle 26-40 seviyelerinde. Buradan bir tepki alımı gelmesi olasıdır. Bugün HRC fiyatlarının da arttığını görmekteyiz. %2.3 Çin'deki vadeli piyasalarda 784 dolar seviyesine çıkmıştır. Bu biraz böyle hani günlük bir katalizör olabilir bakacak olursak. Bunun dışında Koç Holding'de diğer hisselere göre bir tık daha iyi tutunma çabası içerisinde 31 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece hani orada bir hareketlenme yeniden 31.80-32 bandına doğru devam edebilir diye düşünüyoruz. Benim diyeceklerim bugün bu kadardı. Herkese iyi seanslar, iyi haftalar diliyorum.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.